Merhaba. Günlük hayatta farkında olmadan sürekli kullandığımız ama arkasında muazzam mühendislik bulunan şeyler var. Bugün, belki de yüzlerce kez dokunduğunuz ama hiç sorgulamadığınız 5 mühendislik harikasını konuşacağız. Hazırsanız, mühendisliğin gizli kahramanlarını ortaya çıkaralım. Bir tuşu kilit mekanizması. Sabah evden çıkarken anahtarı çeviriyorsunuz ve olay bitiyor. Peki o küçük döndürme hareketinin arkasında nasıl bir sistem var? Kilit mekanizmaları, pim ve sürgü prensibine dayanır. Anahtar üzerindeki girintiler, kilit içinde yer alan pimleri tam hizaya getirir. Bu hizalama sağlandığında, sürgü serbest kalır ve kapı açılır. Basit görünüyor ama hassas ölçüler olmadan çalışmaz. Her pim milimetrenin binde biri hassasiyette üretilir. Bu yüzden yanlış anahtarın çalışmaması, tamamen mühendislik başarısıdır. 2 tuşu asansör sistemi. Yüksek bir binada yaşıyorsanız, her gün mühendislik harikasına biniyorsunuz, asansör. Modern asansörler, karşı ağırlık prensibiyle çalışır. Kabinin ağırlığı, çelik halatlarla karşı ağırlığa bağlanır, böylece motorun taşıması gereken yük azalır. Bu sistem sayesinde hem enerji tasarrufu sağlanır, hem de kabin çok daha yumuşak hareket eder. Ayrıca, fren mekanizması ve acil durum sistemleri, düşme riskini neredeyse sıfıra indirir. Yani o düğmeye bastığınızda, aslında birden fazla mühendislik alanı aynı anda çalışıyor. 3 tuşu köprüler, asma köprüler. İstanbul Boğazı'ndan geçerken gördüğünüz o dev asma köprüler, sadece çelik ve beton yığınları değil, mühendisliğin zarafette birleştiği eserlerdir. Asma köprülerde, yükün büyük kısmı ana kablolara aktarılır. Bu kablolar, her biri saç teli kalınlığında binlerce çelik telden oluşur. Ana kablolar kulelere bağlıdır, kuleler ise köprü tabliyesini taşır. Rüzgar, deprem, sıcaklık değişimleri. Hepsi hesaplanarak tasarlanır. Böylece köprü hem esnek hem de dayanıklı olur. 4 tuşu barajlar ve su yönetimi. Musluğu açtığınızda gelen suyun arkasında, mühendisliğin dev yapıları vardır, barajlar. Barajlar, sadece su depolamakla kalmaz, elektrik üretir, taşkınları önler, tarıma su sağlar. Beton kemer baraj tipi, suyun basıncını yana ve aşağıya dağıtarak devasa güçlere karşı koyar. Mühendisler, her santimetre kareye binen basıncı hesaplar. Böylece siz fark etmeden, mühendislik milyonlarca insanın hayatını kolaylaştırır. 5 tuşu cam. Günlük hayatta pencerelerden telefon ekranlarına kadar sürekli kullandığımız cam, aslında mühendislik harikası bir malzemedir.
Silis, soda ve kireç taşının yüksek sıcaklıkta eritilmesiyle elde edilir. Soğuma sırasında kristalleşmeyip amorf yapıda kaldığı için saydamdır. Mühendislik burada, hem karışım oranlarının hem de soğutma hızının hassas kontrolüyle devreye girer. Siyah, darbeye veya çizilmeye karşı dayanıklı olması istenen yerlerde temperleme, lamine etme veya özel kaplama teknikleri uygulanır. Böylece cam, hem estetik hem de güvenli bir şekilde onlarca farklı alanda kullanılabilir. İşte günlük hayatın görünmez kahramanları. Basit gibi görünen bu sistemler, aslında mühendislerin yıllarca süren çalışmalarıyla hayatımıza girdi. Bir dahaki sefere kapınızı açarken, asansöre binerken veya köprüden geçerken, unutmayın, mühendislik her yerde.